Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte px d oynuyoruz. Yani bugün öyle yani yeni gelen şeylere bakmayacağız. Gezineceğiz, karakterler yapacağız, her şeyi yapacağız bugün. Oynayalım diyelim. Sesi birazcık kısalım. Şu kadar. Şu kadar iyi bence sesi. Bu kadar bile fazla bence biraz. Şöyle. Bu bile fazla bana ama neyse. Biraz bayağı bir kısalım arkadaşlar. Şu kadar. İyi. Evet, bugün karakterler yapacağız falan. İlk önce gelin bir karakter yapalım. Ne yapsam? Bu kalsa mı? Bilmiyorum, bunu seviyorum. Neyse kalsın. Ama gözlüğü çıkarıp yüz değiştirebiliriz. Gözlükler nerede? Burada. Gözlük şu olabilir. Yüz bulalım şimdi bir tane. Bu güzel oldu arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir o ne diyor? Sistem arayüzü. Neyse. Gidip pet takas yerine gidelim. Bu neymiş ya? Ay! Yanlışlıkla pet alma yerine girdim. Bakalım alsam mı? Bilmiyorum, yarın çıkacak alırsam. Bu çiftlik hayvanları niye bu kadar pahalı? Pahalı değil de neden diğerleri gibi değiller? Ya bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir petlerimize bakalım. Efsanelerden yapabileceğimiz var mı? En çok hayvan efsanede var. Birinden 3 tane yok ki. Buna bakarız. Bakın YouTube ay, bir fotoğraf çekelim size, yani paylaştığım şeyi göstereceğim.
Bakın neredeyim? Cheese. Paylaş, paylaş, akışta paylaş. Yani başka türlü göremiyoruz sanırım akışta paylaşmadan. Şimdi böyle bir şey çekmiştim. Bir ara bunu çektim. Bir ara bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunları ben de beğeniyorum bu arada. Bunu çektim. Bu çok güzel oldu. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunu çektim. Bunlar benim bu arada. Şunlar benim. O petlerimi sattım. Bu benim. Şu Sun bir benim ki Sun bir ay güneş ayıcı benim. Bu da benimdi. Benim tüm ayıcıklar tamdı. Birlikte oldu bir ara ama fotoğraf çekilmedim. Tikim vardı. Tikim nereye gitti benim? Ben satmadım tiki ama. Oo. Bakın. Bunlar şimdi ya bir yıl önce bunu paylaştım. Paylaşmışım. Bir tane fotoğrafım vardı. Benim ya. İlk paylaşım fotoğraf da buymuş. Evet arkadaşlar, şimdi ise çıkıp parkur yapmaya falan gidebiliriz aslında. Hiç öyle bir parkur videosu falan çekmedim ben. Bu video 10 dakika olabilir. 4 dakika olmuş. Gidelim. Şu şey alalım ya görmüşken. Duralım. 1000 şey çıktı yani 1000 altın çıktı, güzel. Arasak mı? Hadi bunları arayalım. Sonra parkura gidelim diyeceğim de. Neyse ilk önce parkura gidelim, sonra ararız. Şimdi yürüyen merdivende bile yürüyoruz. <laughs> Bu oyunu ben çok severek oynuyorum. Bence çok güzel bir oyun. PKX yani olmayan varsa yüklesin bence. Benim en sevdiğim bir tane oyun var. Bir petten ne kadar var tahmin et oyunu. Ben bunu oynamak istiyorum. Girelim. Yani sayıyorsun diyelim sana neşe ağacı kaç tane var? 5 tane varsa sayıyorsun, böyle hıp hızlı geçiyorlar. Onlar roundlara göre yani level'lara göre. Mesela en son level aşırı hızlı oluyor. Mesela şöyle şöyle oluyor yani aşırı hızlı. Mesela sen buradasın. Onlar diye geçiyorlar, sayabilirsen. Atlayayım mı? Atlayayım, atlayayım. Ha, bilet almam lazım arkadaşlar. Bilet nereden alıyoruz?
Ha, başla şeymiş bura. Ben diyorum niye gitmiyorum. Az önce neredeydim? Üstteydim. Ama burada üst bölüm nerede? Şurada galiba. Bilmiyorum. 2, 1 başlayacağız arkadaşlar bugün. Kaç tane görüyorsun bundan? Tamam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bundan şu an 15 tane gördüm. <gasps> Oley! Yaptık arkadaşlar. Niu niu niu. Niu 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 niu. Aa, Axolot. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bence 25 tane vardı. Ne? Aa arkadaşlar. Hayır. En zor seviyeyi yapacağım bence. Aa, bu pet aslan mı ayı mı değişik bir şey bilmiyorum. Üf ya. İki tane daha basma. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Bir tane fazla bastım, o yüzden birini basmadım. 23. Evet arkadaşlar bakın, ben bir tane önceden basmışım. Yani iki tane ise üç tane bastım. O yüzden onu anlayıp en sonunda basmadım. Ne kadar aldık? 400 aldık. İyi yine iyi. Evet, başka bir oyuna geçelim. Yine ödüllere bakmıyorum pek, sorry canım. Evet arkadaşlar. Allah, düşüyordum. Şimdi ne yapsak? Yarış oynamak istemiyorum. Farm Simulator.
Buraya ya gökkuşağı oyunu. Evet. Oynayalım bir tane. Oyna. Arkadaşlar bunun böyle daha değişiği vardı. Ayrı bir oyunu vardı diye hatırlıyorum böyle. Hani kuş, kırmızı bir kuş gibi bir şey uçuyordu onda. Aa, olamaz. Neyse yine ön birinciyiz. Çok az yapmamıza rağmen birinci olduk. Bence iyi. Aa. Arkadaşlar yapamıyorum. Diğerini mi denesek? Sonra gidelim. Arkadaşlar konuşmuyorum. Konuşunca oldu. Konuşmayacağım hiç. O sayıyı geçen kadar. Arkadaşlar. O tablet oyun dondu. Ben konuşmayayım. Çık bundan. Diğerini deneyelim bir. Diğerinde de hakkımız var herhalde. Aa, sıfır kaldı. 13 dakika bekleyecekmişiz maalesef. Bekleyemem bak. Hem haritalar farklıymış sadece. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Benim izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye.